Balıkesir'de yolcu otobüsü devrildi, on dört kişi hayatını kaybetti, on sekiz yaralı var. Kanalımızın büyümesi için destek amaçlı lütfen abone olun. Balıkesir-Edremit istikametine doğru seyir halinde olan bir yolcu otobüsünün devrilmesi sonucu on dört kişi hayatını kaybetti, on sekiz kişi ise yaralandı. Yaralılar kaza yerine ulaşan ekipler tarafından bölgedeki beş hastaneye götürülerek tedavi altına alındı. Balıkesir-Edremit istikametine doğru seyir halinde olan bir yolcu otobüsü yoldan çıkarak takla attı. Otobüsün devrilmesi sonucu yaşanan trafik kazasında on dört kişi hayatını kaybetti. Balıkesir Valiliği tarafından duyurulan haberde on sekiz kişinin de yaralandığı belirtildi. İlde bulunan beş ayrı hastaneye sevk edilen yaralıların tedavisi sürüyor. Balıkesir Valiliği'nin Twitter hesabından yaptığı açıklama şu şekilde: sıfır sekiz sıfır sekiz iki bin yirmi bir Pazar günü saat sıfır dört kırk sıralarında Balıkesir O S B çevre yolunda Edremit istikametine doğru seyir halinde olan bir yolcu otobüsünün yoldan çıkarak takla atması sonucu meydana gelen trafik kazasında maalesef on bir vatandaşımız kaza mahallinde, üç vatandaşımız ise hastanede olmak üzere on dört kişi hayatını kaybetmiştir. on sekiz vatandaşımız ise yaralanmıştır. yüz on iki acil müdahale ekiplerimizin ve trafik birimlerimizin kaza mahalline çok kısa sürede ulaşarak yaralı vatandaşlarımızın tamamını Balıkesir'de bulunan beş ayrı hastaneye sevk edilmesini sağlamış olup tedavileri devam etmektedir. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da kazayla ilgili Balıkesir'de bu sabah yaşanan ve on dört vatandaşımızın hayatını kaybettiği otobüs kazası yüreğimize ateş gibi düştü. Rabbim vefat eden vatandaşlarımıza rahmet, ailelerine sabır versin. Yaralılarımıza acil şifalar ihsan eylesin. Başımız sağ olsun açıklamasını yaptı.